Burada antifrizimiz tamamen boşaldı. Şimdi bu boruyu yerine takacağız. Şuraları biraz temizlemekte fayda var. Biraz kenarını temizleyelim. Şimdi yerine takalım bu boruyu. Bu şekilde iyice oturtuyoruz. Sonra şunu eski haline getireceğim yine. Bunu arasını sıktığımız zaman penseyle bu burada takılıp kalıyordu. Takıldı kaldı şimdi. Onu düşürttüreceğim. Şu arayı biraz oynarsak düşer diye tahmin ediyorum. Şuradan şöyle kastırınca bakın kilitten düştü. Şu kilide takılıyordu burada. Şurada tırnak var. Buraya takılıyor bunun arkasına. İttirdiğin zaman geri düşüp eski sıklığına ulaşıyor bu. Bunu yerine oynatmadım zaten. Böyleydi bu. Gevşettim, geri yerine oturttum bunu. Şu yukarıdan gelen şey yağ filtresinden yağ aktı birazcık. Onun yağı, başka bir şey değil. Yağ filtresini de değiştim. Yağını da değiştim.
Şimdi buna radyatör suyunu ekleyeceğiz. Antifriz olarak Castrol aldım. Mavi antifriz. Yeşille aynı içeri, içeriğin olduğu söylendi. Saf su aldım. Bunun oranını arkada baktığımız zaman saf antifriz koymayacağım buna. Lastiklere, contalara zarar verebiliyor. Burada gördüğünüz gibi bire iki koyarsak bir ölçü antifriz, bir iki ölçüsü koyarsak eksi on yedi, bire bir koyarsak eksi otuz altıya kadar dayandığı söyleniyor. Böyle yazdığı için ben de yarı yarıya koyacağım. Yarısını antifriz, yarısını su koyacağım. Eksi otuz altıya zaten buralar hiç düşmüyor. Bu kalorifer contasına ve aracın diğer contalarına çok antifrize, kalitesiz antifriz zarar veriyor. O yüzden bilinmedik antifrizleri koymayın. Daha önce bu Petromer marka diye bir şey koymuştum ben. Kalorifer contasına zarar verdi. Çok kullanmanın bir ay içinde öyle bir şey oldu. Onu hemen değiştirdim. Zaten kanalımda görebilirsiniz kaloriferin su sızdırması, o-ring değişimi diye. O-ringini değiştirdim. Onun düzeldi. Şimdi bunları koyalım. Bu şekilde bir ölçü antifriz, bir ölçü su koyacağım. Dolana kadar devam edeceğim. Daha önce, daha sonra arabayı çalıştıracağım. Havasını alacağız. Hava alma yerinden alacağız. Biraz çalıştıracağız. Kendi alıyor zaten havasını. Kalan havayı da göstereceğim yerden alacağız. Bu şekilde doldurdum bidonunu. Şurada hava alma yeri var. Onu göstereyim size. Bakın şuradaki. Aha burada. Bunu açıyoruz. Buradan el çok çalışmıyor burada. Buradan havasını alıyoruz. Kapağı böyle açtık mı geliyor. Biraz çalıştırdıktan sonra zaten havası tamamen alınmış olacak. Şu anda mavi gelmedi daha.
Kütüklüğü kütüklerin üstüne çıkardı arabanın. Kolay zaten.
Hala mavi de değil. Buradan da biraz aksın.
Kütükleri, kütüklüğü koydu, kaldırdı onu, gitti çıkardı dedi. Yattı arkaya, açtı şeysini. Değişti onu.
Şu anda mavi geliyor. Çok hava yok gibi ya, biraz da çalışırken bakarız buna. Hava buradan alınıyor. Çalıştırdım aracı. Bakın epey eksildi. Eksildikçe tamamlıyoruz artık. Maksimum seviyesine gelecek. Bunu aşırı doldurmayın. Bu kez e, soğutucuya zarar verebiliyor. Yağ soğutucusuna, radyatöre, bir yerlere zarar veriyor. O da bizim için sıkıntı. Bunu sürekli maksimuma dolduracağız. Eksildikçe bakın. Çizginin biraz altına inmeye başladı bile.
Birkaç gün boyunca sürekli dolduracağız bunu. Bu gösterdiğim yerden havasını da almaya devam edeceğiz. Ara ara bakacağız hava var mı yok mu diye. Oradan da alabiliriz. Araç fan açması iyi bir şey aslında ama önümüz kış soğuk, fan açtırmayabiliriz. Fan açsa daha iyi havası gidiyor bunun. Ama zamanla da gider diye düşünüyorum. Zaten oradan da aldım havasını. Buna benzer videoları kanalımda bulup abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Tekrar yine doldurdum orayı. Buradan yine biraz havalı geliyor. Biraz daha alacağım havasını. Antifriz üç litre aldım zaten. Bol bol yetiyor. altı litre oluyor yarı yarıya su katarsa. Bol bol yetiyor o. Bakın. Bu şekilde havasını almış oluyoruz. Daha sonra birazcık daha alırım. Antifriz elimde bol bol var zaten. Kapattım bu kapağını. Oraya da antifrizin suyunu yıkayacağım birazdan. Su dökeceğim oradan birazcık. Durulayacağım.